Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere graf teorisini anlatacağım. Başlayalım. Graf teorisine giriş. Noktalar ve aralarındaki bağlantıları inceleyen, köprülerden doğup modern ağlara uzanan matematiksel yapıdır. Aslında her şey bir köprü problemiyle başladı. bin yedi yüz otuz altıda Leonhard Euler, Königsberg'in yedi köprüsünden birer kez geçme problemini çözdü. Bu çözüm graf teorisinin doğuşuna yol açtı. Graf, düğümler ve hatlardan oluşan bir yapıdır aslında. Nesneleri ve aralarındaki ilişkileri soyut olarak modeller. Grafı aslında hayatımız her alanında kullanabiliriz. Sosyal ağlar, navigasyon, elektrik devreleri ve bilgisayar ağları gibi birçok alanda kullanılır. En kısa yol probleminde de grafı kullanabiliriz. Navigasyon sistemleri iki nokta arasındaki en hızlı veya en ucuz rotayı hesaplar. Kartografya biliminde de grafı kullanabiliriz. Komşu bölgelerin farklı renklerde olmasını en az sayıda renkle sağlar. Peki graf teorisini bulan yani Leonhard Euler kimdir? bin yedi yüz yedi bin yedi yüz seksen üç yılları arasında yaşamış İsviçreli matematikçi ve fizikçidir. Leonhard Euler mekanikten müziğe, optikten astronomiye kadar her alanda eser vermiştir. Graf teorisini bulan ve tarihe geçiren kişidir. Yaşamı boyunca sekiz yüzden fazla makale ve kitap yazmıştır. Bu kitapların bazıları şunlardır. Sonsuzların analizine giriş, mekanik veya hareket bilimi, maksimum veya minimum özelliği gösteren eğrileri bulma yöntemi. Peki özünde graf teorisi nedir? Graf teorisi, Türkçesiyle çizgi teorisi, görselleştirme ve animasyon için kullanılır. Çünkü özünde noktalar ve çizgiler arasındaki ilişkileri inceler. Matematik ve bilgisayar bilimlerinde nesneler arasındaki ilişkileri modellemek için kullanılan yapıları incelen bir alandır. En basit hali ile bir graf, noktalar ve bu noktaları birleştiren çizgilerden oluşur. Graf teorisine giriş yapmadan önce daha iyi anlayabilmemiz için temel bileşenleri öğrenmemiz lazım. Matematiksel olarak bir graf G eşittir V E olarak ifade edilir. Buradaki V düğümler, nesneleri temsil eden noktalardır. Örneğin şehirler, bilgisayarlar, insanlar. Buradaki E ise yani kenarlar, düğümler arasındaki ilişkiyi temsil eden çizgiler. Örneğin yollar, elektrik kabloları. Temel bileşenleri öğrendiğimize göre graf çeşitlerine geçebiliriz. Graflar ilişkilerin doğasına göre farklı türlere ayrılır. Bütün çeşitleri listelemek zordur. Çünkü matematikçiler sürekli yeni özel graflar tanımlarlar. Ancak bilgisayar, matematik ve mühendislik alanlarında karşı-, karşılaşacağınız temel çeşitler şunlardır. Birinci, yönüne göre graf. Kenarların bir yönü olup olmamasına göre ayrılır. Bunlar iki dala ayrılır. Yönsüz graf. Kenarlar iki yönlüdür. A'dan B'ye yol varsa B'den A'ya da vardır. Örneğin otoyol bağlantıları. İkincisi ise yönlü graftır. Kenarlar tek yönlüdür. Ok işaretiyle gösterilir. A'nın B'yi takip etmesi B'nin de A'yı takip edeceği anlamına gelmez. Örneğin sosyal medya takipçiliği. Yönlü graftan sonraki graf çeşitimiz ağırlığına göre graf. Kenarların bir sayısal değeri olup olmamasına göre ikiye ayrılır. Birinci ağırlıklı graf. Her bir kenarın maliyeti, mesafesi veya ağırlığı vardır. Örneğin iki şehir arasındaki kilometre. İkincisi ağırlıksız graf. Tüm kenarlar eşittir, sadece bağlantının varlığı önemlidir.
Ağırlığına göre graftan sonraki graf çeşitimiz kenar ve düğüm ilişkisine göre. Bunlar da üçe ayrılır. Birincisi basit graf. Düğümler arasında en fazla bir kenar olabilir ve bir düğüm kendine bağlanamaz. İkincisi çoklu graf. İki düğüm arasında birden fazla kenar bulunabilir. Örneğin iki şehir arasında hem uçak hem tren yolu olması. Son grafımız ise sözde graf. Düğümün kendisine dönen kenarlarına izin verilir. Kenar ve düğüm ilişkisine göre graftan sonraki graf çeşitimiz yapısal özelliklerine graf. Mühendislik probleminde en çok bu terimler kullanılır ve dörde ayrılır. Birinci tam graf. Her düğümün tüm düğümlere doğrudan bağlı olduğu graftır. En düğümlü bir grafta kenar sayısı n çarpı n eksi bir bölü iki formülü ile bulunur. İkincisi iki parçalı graf. Düğümler iki ayrı kümeye ayrılır ve kenarlar sadece bu iki küme arasında olur. Küme içindeki düğümler birbirine bağlanmaz. Örneğin işçiler ve makineler eşleşmesi. Üçüncüsü düzlemsel graf. Kenarları birbirini kesmeden düz bir kağıda çizilebilen graflardır. Örneğin devre kartı tasarımlarında yolların kısa devre yapmaması için bu özellik aranır. Son grafımız düzenli graf. Her düğümün derecesi yani bağlı olduğu kol sayısı birbirine eşittir. Örneğin her düğümden tam olarak üç kol çıkıyorsa buna üç düzenli graf denir. Döngü durumuna göre graflar. Bunlar üçe ayrılır. Birincisi döngüsel graf. En az bir döngü, başladığın düğüme geri dönebildiğin yol içeren graftır. İkincisi döngüsüz graf. Hiçbir döngü içermez. Üçüncüsü yönlü döngüsüz graf. Hem yönlüdür hem de döngü içermez. Yazılımda task scheduling, görev zamanlama, derleyiciler ve blok zincir yapımında sıkça kullanılır. Son graf çeşitimiz ise alt küme türleri. Bunlar da üçe ayrılır. Birincisi bağlı graf. Herhangi bir düğümden diğer herhangi bir düğüme mutlaka bir yol vardır. Üçüncüsü, ikincisi ağaç. Döngü içermeyen bağlı graftır. Her ağaç bir graftır ama her graf bir ağaç değildir. Üçüncüsü orman. Birden fazla ayrı ağacın oluşturduğu kümedir. Döngüsüz ama bağlantısız olabilir. Evet, burada gördüğümüz tüm graf çeşitlerini tek bir tabloda ayrıştırabiliriz. Artık graf çeşitlerini öğrendiğimize göre örneklere geçebiliriz. Örnek bir. Temel derece hesabı tokalaşma teoremi. Bu soru graf teorisinin en temel kuralı olan tokalaşma lemmasını anlatmak için idealdir. Soru. beş bilgisayardan oluşan bir yerel ağda her bilgisayarın tam olarak diğer üç bilgisayara kabloyla bağlı olması mümkün müdür? Çözüm. Hayır, mümkün değildir. Peki neden? Gelin bunu ispatlayalım. Düğüm sayısı beş bilgisayar. İstenen derece. Her bilgisayardan üç kablo çıkması isteniyor. Şimdi formülü uygulayacağız. Bir graftaki toplam derece sayısı kenar sayısının iki katına eşit olmak zorundadır. Çift sayı olmalıdır. Hesaplama. beş bilgisayar çarpı üç kablo eşittir on beş. Yani toplam derece on beş. Sonuç. on beş tek bir sayıdır. Bir grafta toplam derece tek sayı olamaz. Her kablonun iki ucu vardır. Bu çizim matematiksel olarak imkansızdır. Örnek ikide de gö- görebildiğiniz üzere aslında matrislerle graflar iç içedir.
Matristen grafa dönüşüm. Bu örnek bilgisayarın veriyi nasıl gördüğü ile insan gözünün nasıl gördüğü arasındaki farkı gösterir. Soru: Komşuluk matrisi verilen grafı çizin ve kenar sayısını bulun. Çözüm. Tabloyu okuma. A satırına bakıyoruz. B ve C ile bağlantısı var. B satırına bakıyoruz. A ve C ile bağlantısı var. C satırına bakıyoruz. A, B ve D ile bağlantısı var. D satırına bakıyoruz. Sadece C ile bağlantısı var. Çizim. A, B ve C birbirine bağlı bir üçgen oluşturur. D ise sadece C'ye bağlı bir uç düğümdür. Kenar sayısı. Matristeki birlerin toplamı sekizdir. Yönsüz graf olduğu için kenar sayısı sekiz bölü iki eşittir dört kenardır. Bu örneği kullanarak bir matrisin bilgisayar hafızasında nasıl tutulduğunu C kodu yardımıyla gösterebiliriz. Evet arkadaşlar, konumuz bu kadardı. Umarım anlattığımı anlayabilmişsinizdir. Bu sunumda emeği geçen herkese teşekkür ederim.